Herkese merhaba. Biliyorum şu piyasada beş yüz bin lira gibi bir bütçeyle başıma dert açmasın diyeceğiniz temiz bir ikinci el araba bulmak gerçekten de deveye hendek atlatmaktan zor. Ama merak etmeyin, bu bölümde tam da bu konuya odaklanıyoruz. İşte milyon dolarlık, daha doğrusu beş yüz bin liralık soru bu, değil mi? Piyasada o kadar çok seçenek, o kadar çok tuzak var ki insanın aklı karışıyor. Zorla kazandığımız o parayı en doğru arabaya nasıl yatıracağız? İşte bütün mesele bu. Bakın, bu cümle aslında hepimizin ortak sesi. Eğer siz de benim macera arayacak halim yok, param kıymetli, sanayi köşelerinde ustalarla ahbap olmak istemiyorum diyorsanız doğru yerdesiniz. Çünkü bu liste tam da sizin için, kafa rahatlığı isteyenler için hazırlandı. Peki bu listeyi neye göre oluşturduk? Aslında kriterler çok basit, hepimizin aradığı şeyler. bir. Bilinen, can sıkan kronik arızaları olmayacak. iki. Olur da bir parçası bozulursa hem kolay bulunacak hem de cebimizi yakmayacak. üç. Malum devir ekonomi devri, yakıtı makul olacak. Hadi o zaman bu üç sınavı başarıyla geçen modellere şöyle bir dalalım. E şimdi, konu sorunsuzluk ve dayanıklılıksa akla ilk kimler gelir? Elbette Japonlar. O yüzden ilk durağımız bu işin tartışmasız ustaları. Bu kategoride efsaneleşmiş iki markayı, Honda ve Toyota'yı masaya yatırıyoruz. Ve karşınızda iki büyük şampiyon. Bir yanda dışarıdan bakınca küçük ama içine girince bu ne genişlik dedirten tam bir sihirbaz Honda Jazz. Diğer yanda ise yıllardır sağlam araba denince adı ilk söylenen, güvenin adeta ete kemiğe bürünmüş hali Toyota Corolla. Şimdi tabloya baktığımızda aslında bu iki arabanın ne kadar farklı ihtiyaçlara cevap verdiğini görüyoruz. Honda Jazz o meşhur zincirli motoruyla hem çok dayanıklı hem de az yakıyor, sınıfının en geniş iç hacmiyle de tam bir şehir canavarı. Corolla'ya gelince o efsanevi motoru, her köşe başında bulunan parçası ve asla değer kaybetmeyen ikinci eliyle ailesini düşünenler için adeta sığınılacak güvenli bir liman gibi.